Üçel Otogaz'dan selam arkadaşlar. Aracımız Suzuki Vitara bir altı atmosferik motora sahip. Aracımıza Prince EcoMax sistemini uyguladık. Gayet güzel bir uygulama oldu. Enjektörlerimiz bu noktada. Şu anda ayarlamaları yapılıyor. Yolda artık yüzde kırk beş yakıt tasarrufuyla seyir halinde olacak. Şöyle bir iç kısma baktığım zaman burada da L P G aktivasyon tuşumuzu görüyoruz. Gayet güzel bir noktaya konumlandırılmış. Benzin depo kapağının altında L P G dolum ağzı bulunuyor. Bagaj havuzuna baktığımız zaman burada da kırk iki litrelik L P G tankımız var. Bagaj havuzunda tam oturmuş vaziyette. L P G dönüşümlerinde atmosferik araçlarda altı, direkt enjeksiyonlarda sekiz taksit imkanı mevcut. Siz de aracınız için uygunluğunu öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz. Yerimiz de İstanbul Ümraniye Kadıson Otosanayi sitesinde.